Değerli arkadaşlar, geçen dersimizde USULU'D-DİN geleneğinin hadis alanına muhtemel katkılarını araştırmak amacıyla başladığımız bir seri halindeki derslerimizin önemli bir kısmı epistemoloji ağırlıklıydı. Gerçekten de USULU'D-DİN geleneğinin usulü fıkıh geleneğinden de farklı olarak ve tabii ki usul hadis veya mustalahul hadis veya ulumul hadis alanında mevcut olmayan veya bu literatürde, bu gelenekte mevcut olmayan son derece önemli katkıları olduğundan bahsetmiştik. Bu katkı özetle sadık haber kavramı ile ilgiliydi. Bu sadık haber kavramı usulül hadis, ulumul hadis veya mustalahul hadis geleneğinde, yani ehl hadis geleneğinde olmadığı gibi usulü fıkıh geleneğinden daha ziyade usulü din geleneğinde vurgulanan çok önemli bir katkı ve detay. Bunu burada tekrar vurgulamakta yarar var. Haber-i Rasul veya Haber-i Rusul, peygamberin haberi, Hazreti Peygamber'in haberi veya peygamberlerin haberi ile el ahbar elleti tasilu ileyna minar rusul veya minar rasul, peygamberlerden bize ulaşan haberler şeklinde bir ayrım. Bunu nispeten usulü fıkıhta da yapmaktadırlar. Hatta İbn-i Salah'ta da buna benzer bir detay var. Fakat bu kadar açık net biçimde usulü din geleneğindeki kadar açık ve net biçimde ifade edilmemiştir. O bakımdan bu son derece önemli. Haber-i Rasul ve Haber-i Rusul, peygamberlerin verdikleri haberler derken kastedilen Hazreti Peygamber'in döneminde yaşayan, onu gören, onu duyan insanlar için peygamberin herhangi bir konuda verdiği haber nedir? Yani ben peygamberim, Allah'tan vahiy alıyorum diyorsa bu sözün sadık haber olduğu nasıl belirlenecektir? Niçin sadık haberdir? Bu ayrıdır. Bir de peygamberlerden bize ulaşan rivayetler şeklinde ulaşan haberler. Bunlar farklı şeyler. Bu ayrım bugün de çok önemli çünkü insanımız Hadis kaynaklarında herhangi bir rivayetle karşılaştığı zaman bu rivayetlerin çoğunu haberur rusul veya haberur rasul gibi telakki etmekte ve sanki hadis rivayetleri değil de peygamber konuşuyormuş da kendisi bu sözleri peygamberin ağzından duymuşçasına bunları mutlak hakikat, mutlak doğru, %100 kesinlik içeren haberler olarak değerlendirmektedir ki bu çok büyük bir yanlış. Bir de USULÜ'D-DİN ulemasının işaret ettiği el-ahbar elleti tasilu ileyna minel rusul veya minel rasul, peygamberlerden bize ulaşan haberler ki bugün hadis, siyer, magazi, şemail, tarih ve diğer kaynaklarda yer alan ve peygamberimize ve diğer peygamberlere izafe edilen haberlerin tamamı bu kategoridedir. Bunlar ise hadis disiplininde de zaten bilindiği gibi tanımı gereği doğru da yanlış da uydurma da olma ihtimali olan haberlerdir. Bu haberlerin hangisi doğru olabilir, hangisi uydurma olabilir? Bunu belirlemek için tabii ki pek çok kriter söz konusudur. Ama bunlar şu anda bizim konumuz değildir. Biz şimdi bu geçen derste Nuri Tuğlu hocamızın makalesinde işaret ettiği Maturidi'nin bazı görüşleri üzerinden yorum yapıyoruz. Bu yorumlara devam etmek için yine bu bilgi kaynakları İslam'da bunlar üzerinde durmuştuk. Kelamcılar da aynı usulü fıkıhçılar gibi konuyu hem seküler düzlemde hem de dini açıdan, dini haberler açısından ele alıyorlar. Birbirlerine oldukça yakın. Bunun da sebebini izah etmiştik. Çünkü onlar adeta İslam düşüncesinin, İslam geleneğinin dışa dönük yüzü ve Müslüman olmayanlara karşı İslami değerleri, İslami ilkeleri, İslami öğretiyi savunmak veyahut da onları makul bir biçimde izah etmek gibi bir görevleri var, misyonları var. O bakımdan onların sadece dogmatik veya nasçı veya skolastik bir zihniyetle bu konuda şu ayet var, bu hadis var, kabul edersen edersin, etmezsen etmezsin gibi tavır sergilemeleri mümkün değil. Bunu hadisçiler veya fıkıhçılar veya diğer İslam uleması Müslümanlara yönelik olarak yapabilir. Ama kelamın Mutezile tarafından da kurulduğu hatırlanacak olursa, Mutezile'nin de içten ziyade dışa yönelik bir hareket olduğu hatırlanacak olursa, onların niçin akli yöntemleri merkeze aldıkları ve niçin hemen hemen pek çok konuyu seküler düzlemde ele aldıkları muhataplarının durumunu göz önünde bulundurarak daha kolay anlaşılır.
Şimdi burada kaldığımız yere bakacak olursak, evet, haberin kısımları kısmında kalmıştık. Haber-i Resul kısmında özetle burada makalede bunu izleyicilerimizle, dinleyicilerimizle, dostlarımızla, arkadaşlarımızla internetten de ulaşabilirler. Nuri Tuğlu hocamızın bu makalesine. Bizim burada yapmaya çalıştığımız şey daha ziyade bu Maturidi'nin görüşlerinin bugün 21. yüzyılda yaşanabilir ve sürdürülebilir bir İslam yorumunu gerçekleştirmek için, hadis alanını yeniden inşa edebilmek için, hadis geleneğimizi yeniden çağın ihtiyaçları dahilinde ve 15 asırlık gelenek ışığında ve çağdaş gelişmeler ve çağdaş gelenek ışığında yeniden inşa etmek için bize ne gibi imkanlar sunabilir? Temel sorumuz, problematiğimiz bu. Dolayısıyla bu açıdan meseleye baktığımızı bilmekte yarar var. Şimdi bundan sonra Haber-i Sadık'ın bir kısmı Haber-i Resul, bir de ona benzer biçimde mütevatir haber. Mütevatir haberle ilgili olarak hemen hemen diğer İslam ulemasının zaten bu konuda usulü fıkıhçılar olsun, usulü hadis veya mustalahul hadis uleması olsun veyahut da usulü uleması olsun, hemen hemen aşağı yukarı aynı tanımda birleşmektedirler. Onlar Maturidi geleneğinde ve İmam Maturidi'de de benzer tanımlar olsa da daha ziyade onlar mütevatirin taşıması gereken şartlar üzerinde daha fazla yoğunlaşmış görünmektedirler. Bu bakımdan yani yalan söyleme üzerinde ittifak etmelerinin mümkün olmaması şartı hemen hemen aşağı yukarı bütün kelam uleması tarafından da kabul edilmiştir. Ancak bunun kaç kişi olacağı konusunda veya hangi şartlar olacağı konusunda aralarda elbette geniş tartışmalar var.
Burada genelde kelamcılar mütevatir konusuna akaid kelam açısından bakıldığı için, yani iman esasları ve imana dair konularla ilgili olduğu için mütevatirin kabul veya reddi ile ilgili bahislere de temas ederler. Bunlar mustalahül hadis geleneğinde çok fazla yer almaz. Usul-ü fıkıhta da cılız olarak yer alır, geniş olarak yer almaz. Kelamda ise disiplinin konusu ve mahiyeti gereği bunun üzerinde de durmuşlardır. Pek çok kelamcı mütevatir bir haberi dini alanda, yani peygamberlerden bize mütevatir olarak gelen bir haberi reddedenin dinden çıkabileceği yolunda değerlendirmeler yapmışlardır. Ancak bu konuda da yine bazı farklar söz konusudur. Çünkü mütevatirin zorunlu bilgi ifade ettiği genel kabul gören bir yaklaşım olsa da bu konuda farklı düşünen kelam alimleri de söz konusu. Özellikle Mutezile içerisinde farklı düşünenler de var. Sünnilik içerisinde de bu konuda hem bunun zorunlu bilgi ifade edip etmediği, bu zorunlu mu, istidlali mi, kesbi mi olduğu, bu takdirde bunun zorunlu kabul ettiğimizde bile bunun ne tür bir zorunluluk olduğu veya nazari kabul ettiğimizde bunun %100 bir kesinlik ifade edip etmediği, buna bazıları ilm-i tumanine adı vererek, yani insanda matematik bir kesinlik ifade etmese de ona yakın bir itminan, bir güven duygusu oluşturan haber şeklinde açıklamalar da yapmaktadırlar. Tabiatıyla buna bağlı olarak da eğer mütevatirin peygamberimizden geldiğinin kesin olarak bilindiğini savunuyor ise bu takdirde peygamberin verdiği herhangi bir haberin reddi durumunda Müslüman olarak tehlikeli bir bölgeye girildiğini söylüyorlar. Fakat bunun dışında görüşler de var. Burada şöyle bir sıkıntı da var. Tabiatıyla bir haberin mütevatir olup olmadığının tespitinde de yine bir görecelilik var. Aslında gerçekten de mütevatirin istidlali, nazari, kesbi veya zorunlu olup olmaması tartışması çok önemli. Çünkü normalde biz mütevatir dediğimiz zaman gündelik hayattaki örneklere baktığımız zaman bunlarda bu örneklerde insanda o konunun kesinliği otomatik olarak hiçbir öncüle, hiçbir mukaddimeye dayanmaksızın, hiçbir zihinsel işlem yapmaksızın insanda bu bilgi oluşur. Ancak bizim ulemamızın literatürde mütevatir olduğunu söylediği bilgilerin büyük bir kısmı zorunlu bilgi ifade etmekten ziyade nazari, kesbi, istidlali kategorisine daha yakın. Çünkü hem bu konuda bir takım zihinsel işlemler söz konusu. Çünkü rivayetlere bakıyorsunuz, işliyorsunuz, o rivayetleri inceliyorsunuz. Bunlardan bunun mütevatir olup olmadığı gibi bir netice çıkarmaya çalışıyorsunuz. Hem de bu konuda da görüşler farklılaşabiliyor. Birisinin mütevatir dediğine diğeri meşhur, müstefiz, hatta ahad diyebiliyor. Hatta ulemamızın çeşitli kitaplarda mütevatir olduğunu söylediği pek çok haberin bizatihi hatta kendilerinin eserlerinde, mevzu hadislere dair yazdığı eserlerde mevzu olarak da damgalandığını görüyoruz. Yani mevzu hadise bile uydurma denecek kadar iş zaman zaman çığırından çıkabilmiş. Zaten bu konuda yazılmış eserlerde geniş bilgi bulabilirsiniz. Geçen dersimizde vurgulamıştım. Hüseyin Hans hocamızın mütevatir habere dair eseri şu anda piyasada mevcut değil ama onu genişletme çalışmalarını sürdürüyor. Kitap çıktığında size mütevatir konusunda tavsiye edeceğim ilk eser olduğunu söyleyebilirim. Çünkü hem en son yazılmış, güncellenmiş bir eser olması itibariyle hem de kapsamı itibariyle gerçekten de ve çeşitli gelenekleri de kuşatan bir çalışma olması itibariyle hararetle tavsiye ederim. Orada bu konuda daha geniş bilgiler de bulacaksınız. Burada bizim dikkatimizi çeken şey mütevatirin belirlenmesinin de her ne kadar üzerinde kabaca da olsa bir ittifak görünse de tanım üzerinde, yine de mütevatirin belirlenmesinde ulema arasında bazen ciddi boyutlara varan ihtilafların olduğunu görmek mümkün. Bu usulü din geleneğinde de, usulü fıkıh geleneğinde de söz konusu. Burada benim kendi kişisel bir yaklaşımımı burada ben sunmak isterim. Bu konuların tartışmasında katkısı olabilir. O da mütevatir olduğunu belirlemenin ipuçları, kriterleri nedir? Özellikle yaşayan sünnet, mütevatir sünnetler, mütevares sünnetler gibi ya da sünen-i fi'liye, sünen-i ameliye gibi isimler verilen Müslümanların Hazreti Peygamber'den bu yana nesilden nesile uygulamalı olarak aktardıkları hususlar, bunların ki erken dönem kaynaklarında zaten mütevatir dendiğinde büyük ölçüde uygulamalı hususların ön plana çıkması. Mesela İmam Malik'in ve erken dönem ulemasının icmadan bahsederken genelde sünnetler üzerindeki icmadan bahsetmesi ki buradaki icma mütevatir anlamını benzer bir anlamı var. Bunlardan da hareketle şunu söyleyebiliriz. Mütevatir bugün de yaşayan sünnetleri tespit etmek için dikkat edilmesi gereken en önemli nokta mezhebi, meşrebi, fırkası, eğilimi ne olursa olsun, Dünyadaki bütün Müslümanların üzerinde ittifak ettiği hususlar. Tekrar vurgulamak gerekirse mezhebi, meşrebi, fırkası, cemaati, eğilimi ne olursa olsun bütün Müslümanların üzerinde <clears throat> ittifak ettiği hususlar. Bunlar Hazreti Peygamber'in mesela Kur'an-ı Kerim'de ipuçları veya açık ifadeler bulunmayan Hazreti Peygamber'in Mekke'de doğduğu, bunlar Kur'an-ı Kerim'de yer almaz. Annesinin adının Amine, babasının adının Abdullah olduğu, 569, 70, 71 yıllarında doğduğu, Medine'de vefat ettiği, ailesiyle ilgili bilgiler, hayatıyla ilgili genel olarak bilgiler. Bunlar evet <clears throat> kitaplarda da bu konuda bilgiler var ama biz daha çocukluğumuzdan beri Müslüman ailelerin çocukları <clears throat> çocukluğumuzdan beri biz kitap okuma yazmayı bilmeden, bilimsel araştırmayı bilmeden de yine bir peygamberimiz olduğunu, kitabının adı Kur'an olduğu, peygamberimiz adı Muhammed olduğu, Mekke'de doğduğu, Arap olduğu, şu tarihte doğduğu gibi bir takım temel bilgileri, işte İslam'da ibadetler olduğu, bunlar namaz, oruç, zekat gibi ezan olduğu, efendim Müslüman domuz eti yemez, içki içmez, zina etmez gibi. Evet, bunlar bir kısmı Kur'an'da var ama bunları biz Kur'an'da olup olmadığını bilmeden tamamen kitlesel nakille nesilden nesile aktardığımız bilgiler. Bunlar mütevatire örnek olarak rahatlıkla verilebilir ama burada temel şart üzerinde bütün Müslümanların ittifak etmesi. İmam Malik'in erken dönemde icma kelimesini kullanması ve diğer başka ulemanın da bu sebepten hiç de yersiz değil. Dolayısıyla mütevatirin en önemli kriteri olarak üzerinde bütün Müslümanların ittifak etmesini gösterebiliriz. İhtilaf olduğu durumlarda ise bunu kabul edilmediği takdirde dinden çıkmayı gerektiren bir haber gibi değerlendirmek riskli olabilir. Bu noktada ben USULU'D-DİN literatüründe göremedim ama fakat bütün USULU'D-DİN literatürünün özellikle hadisle ilgili yaklaşımını tükettiğimi söyleyemem. Fakat yine de önemli bir detay, bir usulü fıkıh kitabı olmasına rağmen bir USULU'D-DİN kitabında, kelam kitabında yer alması gereken bir detay Serahsi'nin usulü fıkhında yer almaktadır. Bu da çok önemli bir nokta. Orada işte sırat, havz, kevser gibi, şefaat vesaire gibi genelde sünni akaid literatüründe, kelam literatüründe yer alan ve pek çok Müslümanın gündelik hayatta bir iman esası olarak belirlediği hususlarla ilgili rivayetlerin mütevatir olmayıp meşhur veya müstefiz olduğunu, dolayısıyla bunları kabul etmeyenlerin İslam'dan çıkmalarının söz konusu olmadığını ifade eder ki bu çok önemli bir ayrıntı gerçekten de ve İslam dünyasının yüzyıllardır devam eden gereksiz tartışmalar, kırıcı, hatta Müslümanları parçalayıcı tartışmaların keskinliğini hafifletmesi bakımından çok önemli. Tabiatıyla elbette isteyen insanlar kendi araştırması sonucunda mütevatir olduğu sonucuna vardığı takdirde o konuyu bir kendisi itikat esası olarak benimseyebilir. Burada problem onun benimsemesi değil, kendisi gibi düşünmeyen veya bu kendi vardığı sonuca varmayanların durumunun ne olacağıdır ki bu noktada eğer bir başkası birisinin veya bir mezhebin veya bir grubun mütevatir kabul ettiği bir haberi mütevatir kabul etmeyip de meşhur veya müstefiz kabul ederse bu durumda ne olacaktır? Bu durumda herkes kendi kanaatine göre hareket edecektir demektir. Burada tekrar vurguluyorum. Mütevatir konusunda klasik dönemde İslam ulemamız maalesef uydurmalara dahi mütevatir diyecek kadar işin kriterlerini gevşettiği için bu konuda her mütevatir olduğu söylenen rivayete de kanmamak gerekir. Özellikle Suyuti'nin mütevatir haberlere dair yazdığı eserlerle Kettani'nin yazdığı Nazmul Mutenasir kitabında bu şekilde uydurma, zayıf, çürük, yani mütevatir olması kesinlikle mümkün olmayan, hatta uydurma olduğu açık ve net ve kesin olan pek çok habere nasıl klasik ulemamızın mütevatir damgası vurabildiğini bu eserde görebilirsin. Bunların bazı örneklerini İslam Düşüncesinde Hadis Metodolojisi kitabıyla alternatif hadis metodolojisinde de görebilir Arapçası olmayıp da bu kaynaklara başvurma imkanı olmayanlar. O bakımdan bir usul fıkıh kitabında bile bir usulü din literatüründe nadiren rastlanabilecek önemli bir bilgiye rastlanması, özellikle mütevatir gibi hassas bir konuda İslam geleneğinin tamamına kendi geleneğimiz olarak bakmanın ve bu geleneğin imkanlarından yararlanarak bugün sünnet hadis konusunda bir bakış açısı belirlemenin ne kadar önemli olduğunu bu suretle de görmüş oluyoruz. Dolayısıyla burada önemli bir husus da biraz önce dediğim gibi mütevatir haberi inkar edenin dinden çıkacağı konusunda ümmetin icma ettiği şeklinde ifadeler usulüddin literatüründe de var. Burada da Nuri Tuğlu hocamız da 107. sayfada buna işaret etmiş. Bunun üzerinde de durmakta yarar var. Ancak kısa bir ara verdikten sonra sözümüze devam etmek üzere.